Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Kafa Topu online oynuyoruz. Arkadaşlar kanalımızın adı Critical Ops oynuyoruz. Ama sadece Critical Ops çekeceğiz diye bir şey yok. Critical Ops çekersek tabi sıkılırsınız biliyoruz. Yanımda kuzenim Enes, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar Enis'le bugün Kafa Topu online oynayacağız. Skinlerimiz Enis'le benziyor çünkü biz de aynı şey, zevklerimiz aynı. Aynı adamları falan seviyoruz. Ve gördüğünüz gibi Türk bayrağımızı aldık. Türk bayrağı yani Türk e, milli takım formasını aldık. Bu e, kafa topunda form olarak geçiyor gördüğünüz gibi. Şurada göstereyim. Bakın burada bu şekilde gözüküyor. Ve ben bunu sev- sevdim. Ve ayakkabısı da bu yani. Kramponu bayağı iyi Nike'in. Önceden bir tane siyah krampon vardı. Onu onu benzetmişler. Şimdi
Sen benim arkadaşlık istemin kabul etsene.
e, Enis'le hemen bir arkadaş oldum. Tamam. Enis'le bu arkadaşlar göstereyim. Enis de bu. Ben daha oyunu yeni yükledim. Enis oynuyordu yanımda. Ben neden yüklemiyorum dedim. Neden videosunu çekmeyelim dedim. Yani ben daha şu an anca para aldık Enis'le. Bunları falan aldım ben.
Bir dakika ben ben görev yapacağım.
Adım Eren. Eren Kral Y T. Eren Kral YouTube. Yani ben bu, bunda video çekeceğim için YouTube'da koydum.
Benimki de Enis Kayra bir.
Sen gösterdim burada Enis. Şimdi arkadaşlar e,
Eren şunu yapa yapalım.
e, şu an görev yapmayacağım. Ben oyun oynayacağım.
Eren biz ikimiz oynayalım mı?
Dur oynarız oynarız.
İkimiz oynayalım.
Ama ben
Ben sana atıyorum.
er meydanı değil. Ateş topla oynayalım arkadaşlar.
Ya bu ne ya?
Ama paramız yetmiyor ya.
Reklam çıkıp duruyor.
Of. Ne oynayalım?
Ben sana atayım mı?
Bir dakika Enis. Ne oynayalım?
Ben sana atayım.
Sezondan
Bahis koyuyorum Eren. iki bin beş yüz.
es bir dakika.
Kazanan alır.
He, burada efsane şampiyon falan var değil mi arkadaşlar?
bin koydum.
Ben burada daha çok yıldıza falan giriyordum. on milyon dolar da alıyordum. Şimdi buraya hemen girelim bir. Birazcık girelim. Ateşli toptan çünkü almamız lazım. Bunun üç seyircisi varmış.
Hadi Eren gel ya benim yanıma. Ben sana atacağım.
Enis şimdi durar mısın? Şunu alalım.
Bu arada kafa topu iki çıkıyor arkadaşlar.
Aynen kapatıp ikinci, iki çıkınca tabii ki onun videosunu çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar kö kötü oynayabilirim.
Daha güzel.
O yüzden özür dilerim. Şimdi gereksiz hamleler, gereksiz hamleler de kullan kullanabilirim.
Almira.
Biz bir görünmez olalım. Bizi bir göremesin. Hızlı oynuyoruz.
Eren. E biz bir şey desek.
Kardeşimiz gör görünmez oldu. Acil ona don.
Eren biz bir şey deseydik.
Biz de sevdik.
Şeyleri
Ha, arkadaşlar size bir çare hediye edeceğim.
O değil.
Ne? Ç He, arkadaşlar Enis artık yeni video Enis de video çekecek kanalda.
Kanalları kanalı
Kanalları ortak kullandık. Kullanmaya başladık. Ee, arkadaşlar e, ve çekilişi başlatacağım. Bu hafta falan başlar muhtemelen.
ben söyleyeyim sen oyna.
Bu ben oynarım hem. E, bu hafta başlar muhtemelen. Evet, gol yedik. E, bu hafta başlar muhtemelen. E, Cuma günü falan başlar ya da cumartesi falan. Size bir çar hediye edeceğim. E, onun içinde bayağı bir sandık alacağım çara.
Birinci olana çar.
İnnal kartımla. Sandık alacağım. Ve size bir çar edeceğim, edeceğim ve çarın içinde de sandık olacak. İstediğiniz gibi açabilirsiniz. Ben açmak istemiyorum. Ve kazanan kazanana kazananla Facebook'ta bağlantı kurup çarı ona hediye edeceğim.
İkinciye de de video.
İkinciye de e, onunla video çekeceğiz arkadaşlar. Konuşamasak bile, çünkü Messenger'dan konuşarak e, şey yap- yapılmıyor bildiğiniz gibi.
Skype'tan
Skype'da yok yani, bilgisayarda falan oluyor anca. E, o yüzden onunla Kritik Ops'ta konuşarak bir video çekilecek ve üçüncü de ge- gelecek çekilişte birinci olma hakkı veriyorum. Üçüncüye. Kazanan üçüncüye gelecek çekilişte birinci olma hakkını veriyorum. Direkt birinci olacak gelecek çekilişte. İşte öyle arkadaşlar. E, hesap çekilişimiz var. Katılmak isteyen ben onunla özel bir video çekeceğim. Sadece hesap çekilişine katılıyorum yazarsanız beni sevindirirsiniz.
ben sana atıyorum şimdi. Yorumlara bu videonun altına katılıyorum yazın arkadaşlar.
Hayır, bu videonun altına değil.
Neye?
Ben onunla, onunla ilgili bir video çekeceğim arkadaşlar.
Hı. Ben sana maç atıyorum.
Bu videonun altına yazmayın. Benim o attığım videonun altına yazın. Şu an beş binimizi aldık.
Ben sana atıyorum.
Hı, tamam. İleri demeyelim.
Reddetti.
Enes hayır.
Neden?
Şimdi arkadaşlar biz bir sezona girelim.
Neden?
Özel odalara girelim. Enes'cim ben sana oynamayacağım.
Neden oynamayacağım?
Videodayız oğlum, dur bekle. Giriş girelim bakalım arkadaşlar. Nasıl bir oyun çıkacak. on binimizi alabileceğiz mi? on bin koyduk ortaya. Maçları bitirelim arkadaşlar. Enes'le de oynayacağız. Şimdi şöyle vur. Abi ateşli topu zaten. Ben de abi Enes konuşsan ya.
İşim var.
Ne işin var?
Oyun silme işi.
Yedim.
Nasıl bir noobsun?
Abi bu ateşli topu çok hızlı gidiyor ya. Tamamdır. Kalemi küçülteceğim. Sus lan. Velet. Hayır.
Biz bir görünmez olalım. Buzlayalım buzlayalım hadi. Dur buzlan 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 dur. Gol tamam. beş bir yeniyoruz arkadaşımızı. Ata Baba diye birisiymiş. Şu an kendisi de kendisi de videoda.
Nereden biliyorum?
Şu an videodasınız.
Kendisi de videoda da dedin.
Ata Baba şu an videoda.
Ha. Tamam.
Görünüyor yani. Hayır. Oh tamamdır. Olamaz. Olamaz.
Nupluğun alası.
Ne vuruyorsun lan? Şöyle, şöyle yapalım. Düşün, düşünüyor. Ne düşünüyor? Oo helal olsun, güzel vurdu. Bir tane izleyicim var. Kardeşim sana bedavaya verirdim ben maç ücretini. Hop. Yani sen bir, bir kişi geleceksen maç ücret hiç maç ücreti almayacağım senden. Maç ücretlerim benden. Al, bak neden atıyorsun lan?
Adam ol.
Dayak atarım bak. Sen bana gol atarsın, ben sana dayak atarım.
Adam ol. Adam ol.
Şey gibi. <laughs> Evet. <laughs> Sen sen vurarsın. Ne o? Sen vurarsın.
Ben vurarım.
Hastaneye kaldırırlar. Ben vurarım. Mezar ne lan o? Unuttum bak. Sen vur, sen vurarsın hastaneye kaldırırlar. Ben vurarım. Toprağa öyle bir şeydi lan.
Bilmiyorum ben onu. Hadi şimdi seninle oynayalım.
Oynayalım.
Ben atıyorum.
Oh ver ver paraları <laughs> Leyla.
Ver ver paraları ver. Bahis koyacağım ortaya.
Koy boy. Enes, Enes hemen alalım arkadaşlar.
Allah.
Hemen alalım arkadaşlar. Enes hemen hemen.
Neden bahisi koyamıyorum? İki dakika bekleyeceğim.
Bahis koy.
Videoyu durdur, iki dakika bekleyelim.
Hayır ben koyayım.
Koy sen o zaman. Bin lira koy.
Arkadaşlar. Bin lira mı?
Evet bin.
Oha.
Bende para bol.
Beş bin.
Sende para var mı?
Evet.
Bak bakayım beş bin var mı? Aa, tamam.
Var oğlum bende.
Koy koy.
Tamam beş bin koyuyoruz. Hadi bakalım. Bahisli oynuyoruz arkadaşlar.
Standart büyük yap.
Standart standart yapalım ya.
Tamam. doksan saniye olmasın.
Oyun modu standart. Bu oyun standart.
Er...
doksan saniye olmasın aynen. yetmiş beş saniye olsun.
Hayır tamam. Bir.
Hayır evet bir. E, kaylar tam yüzde yüz.
Top rengini değiştir. Sen böyle kılıf ben de çıkartacağım ya.
Top rengini arkadaşlar Türk bayrağımızı yapalım. Evet. İstek gönderiyorum, Enes kabul et.
Bekle.
Hemen arkadaşlar Enes'ten paraları çalalım. İkimiz de koyduk ortaya. Aslında var böyle biz para kazanabiliriz.
on bin. Senden alacağım ben paraları.
Görürüz şimdi.
Şuradan.
Arkadaşlar şöyle en şöyle Enes'le yan yanayız arkadaşlar. Şöyle biz bir dönelim. Şöyle Enes karşıma geçti, ben onun karşısındayım. Göremiyoruz. Sen de açıldı mı?
Evet oyun başladı bende.
Tamam.
Oo.
Gol. Baba Pro. Hemen şöyle yapalım. Lan oğlum ters yön verdi ya. <laughs> Ben diyorum nereye gidiyorum? Olamaz olamaz.
Hayır.
Goodbye. Abi attı lan çocuk, helal olsun. Baba.
Buzlu mu adamsın?
Nedenmiş? Evet arkadaşlar iyi oynuyor. Enes. Arkadaşlar Enes iyi oynuyor. Abi ya dört üç. Kazanamazsam noob demeyin.
Paralar gidiyor, paralar.
Arkadaşlar da iyi oyun. Enes de iyi oynuyor.
Of elim, abi benim elim terliyor.
Benimki yeterliyor.
Çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak.
Abi şaka mısın? Bu da arkadaşlar skinlerimiz aynı, sadece gözlüklerimiz farklı. Her şeyimiz aynı geri. Abi ben erken zıplıyorum, o yüzden kaybediyorum.
Bende de oluyordu ilk başta. Berabere mi kalacağız oğlum? Of abi yedi altı yeniliyorum.
Berabere kalmayacağız oğlum. Ben yeneceğim.
Hı hı.
Enes videodayım. <laughs> Enes videodayım lütfen. Enes lütfen.
Bana ne kardeşim?
Hayır. Enes lütfen videodayım. Acı bana. Acı bana, iyi oynama. Aha.
Kafayı bir gömerim sana.
Ne oldu lan?
Sus lan velet.
Hadi hadi. Hadi.
Hayır.
Yeah, dokuz yedi. Senin sesin ge sesin senin sesin geliyor mu acaba videoya?
Kendi kaleme attım. Ya, ya git ya.
Yakınlaşayım biraz.
Bu ne abi, oyun kasıyor.
Yeah.
Ben oynamam ki abi, saymam ben bunu. Oyun kasıyor.
Ama parayı bana verecek oyun.
Oyun kasıyor.
Enes sen video sinirlenme.
Vermem ki bir dahakine.
Tamam ben videodan sonra sana bu parayı geri veririm. Oğlum nereye çıktın?
Bana ne, oyun kasıyordu. Ben bilmem. Saymam ben bu maçı.
Tamam para bizde, sakin ol. Para bizde arkadaşlar, sakin. Enes para bol bende dedi. Tamam arkadaşlar Enes'i yendik ve otuz bir bin kutsal rakam. Yeah. Enes oynayacağım ben bu kendim oyuna gireyim mi? Barış mı? Diyorsun.
yüz saniye.
Maç mı yüz saniye?
Bakayım.
Bak oyun bozanlık yapma, çıkma oyundan.
Kaç saniye bilmiyorum.
Çıkma oyundan.
Özel şu alma. Şey alma. Güç alma.
Tamam almıyorum. Almadım. Param yok.
Alma.
Tamam almadım. Bak sen kesin aldın.
yüz seksen. Hayır almadım. Bak zaten şurada gözüküyor.
Ya oha oğlum. yüz seksen ne?
Ters yön verdi bana.
Ben, bana da verdi.
Bu ne?
Oğlum ne oluyor? Dur vurma. He tamam tamam biz kendimizi karıştırdık.
Oğlum.
Biz kendimizi karıştırdık.
Ya.
Abi şaka mısın? Biz kendimizi karıştırdık.
Abi ama ya.
Kendimizi sıkıştırdık.
Ben sağ tarafta oynuyorum.
Hayır abi ben de. Ben de kendime göre sağ tarafta oynuyorum.
Ben sen ben sende oynuyordum.
Ah, ben de seninle oynuyordum. Ben de ters yön verdi. Kendimizin hangisini olduğunu unuttuk, hayır.
Gözlükler de aynı olsaydı artık.
Artık hangisi bizim? Aha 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 aha. Hayır. Vur. Allah. Hop. Ne vuruyorsun lan arada sırada vuruyor, geçiriyor ağzıma yüzüme.
Sarı kart gel.
Uy. Nasıl kurtardım ama.
Öf abi bu ne ya? Aa, gol yedim.
Oğlum sen iki tane seyirci nereden geldi? Diyorsun ki pro oynuyorum.
Abi o karakterine dedirtme şimdi bana ha. Bu ne ya?
Enis. Videodayız abi.
Bana ne videoda sen abi?
Sakin ol.
Delirtiyor. Kasıyor oyun. Sarı kart çek, sarı kart çek. Ben seni.
Bana bir de kötü oynuyorsun diyorsun lan.
Delirtme bak çocuk beni. Delirtme lan beni.
Tamam abi özür dilerim. Fıçık Allah.
Za.
Beş beş. Hoppa.
Hadi. Gol. Ben alacağım bu parayı.
Ay ben alacağım.
Of. Abi elim terliyor ya.
Oğlum hemen o. Hemen oyun bozanlık yapmayın. Hop. Oğlum ne, ne yaptın? Ters yön mü verdin?
Ben gene mi karıştırdım kendimi?
Oğlum ben bir şey yapmıyorum. Kendisi gidiyor karakter. Hop hop hop.
Sonra kafa bir gömerim.
Hop. Aha. Aha zınk. Hayır. Arkadaşlar çok şu an ikimiz odaklandık bayağı.
Abi ne oluyor?
Abi. <laughs> Of. Hayır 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 hayır. dokuz altı. O parayı sana vermem.
Verirsin canım sen.
Hop. Abi ne oldu?
Zıplayamadın.
Şakasın.
Aha! Makro açtım.
Ha, makro açarsın.
Sanki biliyorduk. O abi!
A S D. Al. Abi sen ballısın ya.
Bu ne, ben kendimi karıştırdım.
Sabah bal mı yedin oğlum? Ne yedin lan? R.
Abi zıplamadı.
Za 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 yendim.
Şakasın, şakasın.
İkimiz de beş bin aldık.
Son gülen iyi gülermiş.
Kendi kaleme attım.
on üç saniye ama on üç saniye çok şeyler olabilir.
Abi bu ne? Hareket etmiyor abi karakter ya.
on üç saniye çok şeyler olabilir.
Karakter hareket etmiyor abi, bu ne?
on üç saniye çok şeyler olabilir. Hadi arkadaşlar yapabiliriz.
Karakter hareket etmiyor.
Yapabiliriz.
İşte bu.
altı saniye çok şeyler olabilir. Yapabiliriz. Yapabiliriz arkadaşlar. Hayır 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 hayır.
İşte bu.
Maç gitti, maç gitti.
Hayır. Son anda gol girdi.
Abi şakasın. Maç gitti. Böyle bir şey yok. Ne oldu lan? Maç gitti. Para gitti. Kaybettik ya. Sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bizde.
Oh. Kaç param var?
yirmi. Arkadaşlar bir biz bunu bir telafi edelim. Bir şöyle biz bir neye girelim ya? Ne oldu lan? <laughs> Enis ne oluyor sana?
<gasps>
Yani.
Ellerim titriyor.
Arkadaşlar biz bir ne yapalım biliyor musunuz?
Ellerim titriyor.
Ramazan ödülüne girmeyeceğim de arkadaşlar.
Ben Ramazan odasına gittim.
Özel ödüllerde ateş topa girelim bir daha. Girdim. Buradan iyi para kasıyoruz. Tamam güzel.
Kardeşim adam ol, benim asabımı bozma ha. Al böyle buzlarlar.
Enes sen kendin oynuyorsun, konuşma.
Nedenmiş sana ne?
İçinden mi konuş? Videodayım ben, farkındaysın.
Bana ne video taşı?
Enes.
Benim, benim karakter bir şey oluyor.
Sen de video çekeceksin bugün, biliyorsun değil mi bunu?
Ne çekeceğim?
Kritik Tops.
Çekeriz.
Ondan sen bugün atarasın.
Adam ol. Ya ne oluyor? Karakterciyim sana. Adam olacaksın.
Arkadaşlar bir daha kafa topunu tek başıma çekmeye karar verdim. Buna artık bir şey verilmiştir. Tek başıma çekeceğim. Enes'i çekince Enes deliriyor. Nasıl girdi o ya?
Adam ol lan.
Enes.
Ne var?
Sakin olur musun?
E ne yapayım? Benim karaktere bir şeyler oluyor.
Tamam içinden konuş. İçinden adam oldu. Allah dört üç.
beş üç yeniyoruz. Böyle konuş işte. Bak o zaman videoda sesin duyulmuyor. Şu an video on sekiz dakika olmuş arkadaşlar. Sıkıntı yok. Kanalımız zorlanık zaten. İstediğimiz dakikada, dakika kadar video çekebiliyoruz. Bu vuracak. Güzel. yedi üç. Birazcık para kasalım biz. Abla. Şşt, abla ne yapıyorsun? Seyirci kasmamız lazım arkadaşlar. Bugün e, belki Strike of Kings çekebiliriz arkadaşlar. Yani başka oyunlarda yönelmemiz lazım. Ama asla Critic Ops'u aksatmayacağım. Arkadaşlar bu arada e, Ninja montaj ve komik montaj videoları çok gelmeyecek. Ya çünkü yok artık arkadaşlar. Çeken de yok. E, Ursema kanalından buluyorduk bildiğiniz gibi. Ursema çekmiyor ninja montajları. Komik montaj çok ama ben ikisini birlikte atmaya çalışıyorum yani. Yok başka türlü olmuyor. İkisini birlikte atmazsak olmaz. Tamamdır. Yendik. Bak maçı, maçı bırakalım. Tamam, zaten atamadım. Şimdi biz on bin lirayı verdim. Hep reklam çıkıyor ya. Bu oyuna reklamı çok koymuşlar. Güzel. Paramız kırk beş bin oldu. Kızdı bize. O kırk dokuz bin oldu. Bayağı iyi. Ee, kırk dokuz bin bir daha oynayalım arkadaşlar. Bayağı iyi oynuyor.
Sen neyde oynuyorsun?
Ateşli topla oynuyorum Enis.
Ateş topu güzel.
Ateş top bayağı iyi ya. Hem ateş vuruyor hep. Yeniden girelim ateş topu arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, A F K challenge yapacağız. Kritik Ops'ta challenge'ları ben yapacağım.
Sen ben ne yapacağım?
Challenge'ları ben yapacağım. Enis normal oynayış videosu çekecek artık. Oynayış videosu benden birazcık az görebilirsiniz. Çünkü Enis arkadaşlar Enis de çok güzel oynuyor değil mi Enis? Yani, yani bayağı iyi oynuyor da be, benim kadar olması da iyi oynuyor yani.
Kimden öğrendik?
Tabii. Ee, benim kadar iyi, iyi olması da
Bu arada skinlerim az. Eren bir şey yapacak.
aynı arkadaşlar Enis'e inden kartımda hediye, hediye vereceğim. Ee, san, sandık hediyesi vereceğim. Allah kendi kalemizi bırak. Ee, sandık hediyesi vereceğim inden kartımla. Skin'i az çünkü Enis'in. Enis A K skin çıkartmaya çalış istiyor. A K skin istiyor. Ve Enis biz Enis'e çok böyle çar açtık A K çıkması için. Bir tane çıktı. A K çıktı ama e, bir tane skin olduğu için Enis istemedi o, o çarı. Ben de o yüzden ona birazcık sandık verip ona A K kırk yedi çıkartıp güzel videolar çekmesini sağlayacağız tabii ki de. Ee, Enis'in de videolarını izlemeyi unutmayın. Ben daha çok Strike of Kings falan çekeceğiz arkadaşlar. Bugün Strike of Kings gelebilir. Kafa topu Strike of Kings falan çekeceğim ben. Ve challenge'ları falan ben çekeceğim. Mesela ne challenge olur? Ee, Öldür, öldürdüm birisinin silahını alma challenge. Bunu da bir YouTuber'dan gördüm.
Biliyorlardır.
Biliyorlar da söylemeyelim yani şimdi. Evet, mesela öldürdüğümüz kişinin silahını alacağız yerdeki. Ee, ve ondan sonra Base A F K challenge. Base'de A F K durup yanımıza gelenleri öldüreceğiz. Bizi A F K sanacaklar. Ve bir tane daha var. O neydi Deniz?
Hatırlamıyorum.
Ben hatırlamıyorum şu an. He, bir de arkadaşlar Noob Challenge.
Evet, noob gibi oynayacağız.
Noob gibi oynayacağız arkadaşlar. Böyle bomba falan almayacağız. Ondan sonra saçma sapan, saçma sapan silahlar alacağız. Mesela Noob'lar direkt A kırk yedi almaz. M P beş alır. Ya da full taktiğiyle gezer. Ya da hiç zıplamaz. Biz normal yürüyeceğiz yani. Bomba falan almayacağız. Kalkan almayacağız. Şu an maçı bıraktım zaten. on ikiye iki zaten atamaz beş saniyede. Kendi kalesine atıyor daha çok. Amin Verti diye birisi oynamayı bilmiyor gerçekten. Yani ne diyelim şimdi? Türk bayrağını almış ama helal olsun Türk bayrağı ama oynamayı bilmiyor. Hemen aldık arkadaşlar on binimizi cepte. on bin cepte. Ne kadarımız oldu? altmış sekiz bin. Arkadaşlar videomuzu burada sonlandıralım. Güzel bir video oldu. Ee, bayağı iyi oynadık. Enis, Enis, Enis videoda çok hatalıydı. Ee, evet, diyecek, diyeceğim bir şey var mı? Tamam arkadaşlar, Enis artık videolar çekmeye başlıyoruz. Enis videolar çekecek. Kanalımıza ortaklaştık. Videomuzu burada sonlandıralım. Kanalıma abone olmayı, daha doğrusu kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ve abone olduktan sonra yandaki zar açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.
Sizleri seviyoruz.